Ya büyük bir savaş ya da büyük bir barış. Ee, bu işin sonu bu şekilde mi olur? Yani
İkisi de olmayacak gibi duruyor. Yani bu, ya şöyle söyleyeyim. Ee, Sovyetler yıkıldıktan sonraki ortam e, uluslararası kurumları hem hantallaştırdı hem de yani Zafer Bey'in de söylediği gibi bu kurumlar geçmiş dönemin iki kutuplu, yani e, demir perde ile Batı dünyasının çekiştiği dönemin ürünleri olarak karşımızdalar hala. Ama dediğim gibi Sovyetler yıkıldıktan sonra da büyük bir hantallaşma ve e, bürokratik ağırlık haline geldiler. Şimdi bugün B M'nin herhangi bir kriz noktasına müdahale hızına bakın. Pek çok sivil toplum kuruluşu B M'den daha önce müdahale ediyor pek çok yere. Yani e, çok sektörleşmiş sivil toplum kuruluşları var. Sağlıkta, yiyecek yardımında, işte e, çeşitli başka sektörlerde ve çok hızlı müdahale ediyorlar. Ama B M o kadar hantal, o kadar e, siyasi çekişmelerle tıkanmış durumda ki bu nedenle büyük bir barışı getirecek bir e, küresel uzlaşma sağlayacak zemin yok. Yani B M bunun yeri değil. B M artık e, Çin ve Rusya ile e, karşısındaki batılı güçlerin ya da küresel güney ile küresel kuzeyin e, vetolarını yarıştırdıkları bölgeler. Mesela hatırlarsanız Suriye meselesinde de B M en az yüz kere toplandı B M G K.
evet.
Ama orada da birinde Çin veto etti, birinde Rusya veto etti. İşte mesela Gazze meselesinde yani Amerika veto ediyor.
Amerika veto edip duruyor.
Zaten Amerikan e, Dışişleri Sözcüsü geçtiğimiz günlerde B M temsilcisi biz e, veto haklarımızı küresel çıkarlarımızı gözeterek kullanıyoruz diye bunu açıkça itiraf etti zaten. Bu açıdan baktığımızda büyük bir barış imkanı yok. E, büyük bir savaş var mı? Yani büyük bir savaş konusunda ya şöyle söyleyeyim, İran büyük bir savaş istemedikçe Orta Doğu'da büyük bir savaş çıkmaz ve İran bunu istemiyor. Çünkü Pezeşkiyan'ın iktidara getirilmesi zaten, yani ben ona getirilmesi diyorum, seçilmesi demiyorum. Ee, İran'ın yeniden bir batıya açılım dönemi nedeniyleydi. Hani iktidara geldikten sonra da işte eski Dışişleri Bakanı'nı danışman olarak alması, evet, gerçi daha sonra görevden affını istedi ama yani bu tip şeyler ve ekonomik olarak çok zorda olan İran bölgesel bir savaş istemiyor ve büyük bir savaşa evrilmez. Yani bu savaşları e, düşük yoğunluklu olarak adlandırıyoruz ya da bölgesel savaşlar olarak isimlendiriyoruz ama biz bu savaşları bir yirmi yıl daha göreceğiz.
Ya bu savaşa, büyük savaşa gitmez e, öyle mi? Yani yirmi yıl boyunca böyle devam edecek hocam.
Evet. Evet, çünkü şöyle bir şey var. Biraz önce e, Zafer Hocam şey dedi işte, İslam dünyası. Ben onu hep tırnak içine alıyorum.
Ya bugün baktığımızda ekonomik olarak çok güçlü, işte yönetici elitleri çok rahat yaşayan, halkı genelde Müslüman ya da yönetimlerinin de şeriatla yönetilme iddiası olsa bile bu devletlerin çoğu aslında bizim failed state, yani düşmüş devlet dediğimiz devletler. Yani e, sadece kendi ülkesi içerisinde belirli bir baskı rejimi, belirli bir e, baskıcı rejim ortaya çıkarmış. Ancak diğer tüm hamlelerinde ya işte OPEC üzerinden Suudi Arabistan gibi Amerika'ya bağlı, ya Ürdün gibi acaba işte Lordlar Kamarası ne diyecek ona göre hareket edeyim diyen, ya da Mısır gibi ya her ay üç yüz beş yüz milyon dolarlık askeri yardım alıyorum e, Amerika'dan.
Sesimi çıkarmayayım.
Yani Amerika'nın hibe olarak verdiği İsrail dışında tek ülke Mısır değil mi hocam?
İşte Rusya Rusya'yla da tabii tabii yani mesela Rusya ile de ilgili çok iyi e, bir savunma sanayi işbirliği var.
Camp David.
E, Rusya'nın Afrika'da en çok silah sattığı ülke Mısır. Ve hibeleri de en az sattığı silahların yarısı kadar. Hmm. Yani böyle baktığımızda işte biz büyük bir savaşa izin verilir mi bu bölgede? Verilmez. Yani bu açıdan baktığımızda şeyi göreceğiz biz. Ee, bu Gazze'deki son savaş olmayacak. Yani bir savaş daha göreceğiz. Belki birkaç savaş daha göreceğiz. Çünkü şöyle bir şey var.
Kontrollü istikrarsızlık devam eder diyorsunuz ya.
Bu kontrollü istikrarsızlık diyemeyiz hocam.
Ya bu güç savaşı mı hocam?
Buna sadece biz istikrarsızlığın istikrarsızlığın yayılmaması için sübapları sıkıyorlar.
Yani bu
Bakın mesela şöyle anlatayım size. Çin e, Filistinli grupları topluyor.
evet. Topladı da Pekin'de.
Rusya kendi küresel politik duruşuna uygun olduğu için Filistin'i destekliyor. Eğer bugün Rusya, Putin gibi işte K G B kökenli ve e, Büyük Rus İmparatorluğu nostaljisiyle hareket eden bir lider yerine Batı'ya açık bir lider tarafından yönetiliyor olsaydı o da muhtemelen İsrail'e destek verecekti.
Ben zaten İsrail desteklediğini düşünüyorum.
E, yani
Güvenlik Konseyi'ndeki son kararda veto eden Rusya'ydı. Ateşkes kararını.
şöyle bir şey var. Rusya'nın neyi, neden, nasıl yaptığını biz genelde sekiz dokuz ay sonra anlıyoruz. Mesela Rusya hiç beklenmedik şekilde Çin'le ilgili bazı kararlara Batı ile beraber evet oyu veriyor. Ama Çin'le olan ilişkisi değişmiyor. Yani o süre mesela Macaristan, hatta şunu da e, atlıyoruz birkaç gündür. E, İsrailler bu operasyonu, Çağrı Cihazları operasyonunu nasıl Macaristan'da yapabildiler? Hatırlarsanız hani
Ama İsrail'in en çok yoğun olduğu, yani faaliyetlerinin olduğu
Budapeşte.
hem
yerlerden bir
Budapeşte.
hayır, hem faaliyetlerin yoğun oldu, hem yedi Ekim saldırısından sonra Viktor Orban'ın açıklamalarını hatırlarsanız, yani İsrail'i protesto eden vatandaşlarına ve Avrupa Birliği vatandaşlarına teröristleri destekleyen hmm.
tanesiymiş.
kitleler demişti.
İsrail'e açıktan destek vermişti. Mesela ya böyle baktığımızda bu istikrarsızlığın yayılmaması için sübapları sıkacaklar. Ama bu bizim zannettiğimiz gibi Orta Doğu'dan patlamayacak eğer bir büyük savaş patlarsa bile. Bu muhtemelen küresel güçler rekabeti nedeniyle Pasifik, Pasifik'ten yok, Tayvan üzerinden şey yapabilir, patlak verebilir.
Rusya, Ukrayna gibi mi? Tayvan
Mesela bakın Amerika Gazze ile meşgulken Çin donanması Tayvan Boğazı'nda bir doğuya sefer yapıyor, bir batıya sefer yapıyor. Çünkü artık karşısında bir Amerikan donanması barajı yok. Çünkü Amerikan donanması İsrail'i korumak için Basra Körfezi ve Doğu Akdeniz'de. Ya böyle baktığımızda çok büyük bir savaş, ben dediğim gibi Çin-A B D çekişmesi dışında o da yakın vadede imkansız gözüküyor. Görmüyorum. Çok büyük, büyük bir barış. Bunu da mümkün görmüyorum açıkçası. Çünkü bakın bizim sadece güneyimizde Lübnan, Suriye, Filistin'de bir devlet olarak saydığımızda Filistin, Ürdün gibi tam anlamıyla egemen olmayan, kağıt üstünde egemen devletler var. Bu devletlerin hepsi dağılmış. Mesela Irak federatif bir devlet ve sürekli Erbil hükümeti ile Bağdat hükümeti arasında sorunlar var. Haşdi Şabi gibi ne idüğü belirsiz ancak devlet içinde de yer almış bir milis yapı var.
etkin
Bunların hepsi failed state konumunda aslında. Bu gerçeği biz hep sürekli ıskalıyoruz. Hani bir şekilde diplomatik ilişki kurduğumuzdan bunların hepsi istikrarsızlık noktaları ve bu noktalar sürekli beş on seneye bir arıza veriyor.
İşte sürdürülebilir
ve bu burada sürekli
Yani ya
istikrarsızlık dediğim buydu benim.
sürdürülebilir istikrarsızlık.
sürdürülebilir dediğiniz zaman bu istikrarsızlıkların birileri tarafından modifiye edildiği anlamına gelir yani.
Değil değil. İstikrarsızlıklar kalıcı hale gelsin. Suriye'de de, Irak'ta da, İran'da da, Lübnan'da da her an müdahale hakkım olsun. Ne zamandan beri? bin dokuz yüz elli beş elli altı Eisenhower doktrininden bu yana.
O, o ama şöyle, ben mesela o konuda size katılmıyorum.
yetmiş yıldır.
Çünkü iki bin on altı ya da on yedi idi sanırım. Amerika'nın küresel tezi değişti zaten ve bunu da hiç saklamadılar. Yani hiç hani gizli belge haline getirmediler. Direkt yayınladılar. Yani Trump'ın özellikle kendi döneminde ben Orta Doğu'dan çekileceğim demesinin nedeni de bu. Biden'a dikkat ederseniz vakit kaybettiklerini söylüyor Orta Doğu'da. Artık yani böyle bir şeyle uğraşmak istemiyorlar. Hatta e, sanırım Powell'dı, bırakalım Orta Doğu'yla Ruslar uğraşsın diye bir açıklama yaptı.
Tayvan'a mı yönelmek istiyorlar hocam? Yani
Tam emin değilim, onu tam hatırlamıyorum. Birkaç sene önce oldu.
Ama on yıl geçti aradan hiçbir şey değişmedi.
Değişmemesinin nedeni işte şu var. E, Sanders, Sanders'ın, evet Sanders'ın çok iyi
İsrail lobisi mi çekiyor?
Müsaade eder mi? Etmez.
tanımladığı bir şey. İsrail Orta Doğu'dan bir türlü uzaklaşmasını istemiyor Amerika'nın. Evet. Çünkü şöyle bir şey var. iki bin on sekizde Çin'le İsrail arasında yapılmış olan büyük liman anlaşmasına Amerika taş koydu. Sen benim müttefikimsin, ben her şeyinde seni destekliyorum. Sen benim en büyük küresel rakibimle nasıl Hayfa limanı üstünden anlaşma yapabilirsin diye.
İsrail lobisi bundan sonra Amerika'da çok etkin halde çalışmaya başladı. Çünkü gelecek olan ekonomik getirinin Amerika'dan tahsil edilmesi gerekiyor.
Hocam kısa bir reklamımız var.
İsrail, A B D ağır bir yük.
Arkadaşlarımız uyarıyorlar. E, reklamdan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kısa bir reklam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.